Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız iki bin beş model V yüz seksen dört önden çeker. Bu arabaya birçok işlem yapılmış. Şöyle kafes kaynatmışlar. Bulamamışlar büyük ihtimal. Araba senteden atlamış. Şu anda. Yalnız burada tek benim, yani bu arabayı toplayan usta arkadaşım. Yani şu sesi bu arabada duymamışım. Yani bu sacı şarıl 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 sesi bu usta arkadaşımız nasıl bunu duymamış? O da neden kaynaklanmış? Şimdi arkadaşlar, arabanın orijinal cıvatası şu. Şunlar orijinal cıvatası. Şunlar da orijinal cıvata. Yani şu farklı. Yani bunu buraya takan ustam. Şu cıvatanın yüksekliğiyle şu cıvatanın yüksekliği aynı mı ustam ya? İşte. Yani şu cıvatayı şuraya takmışlar. O yüzden yani yazık günah. Yapılan işlere biraz dikkat edelim. Cıvatası olmayabilir. Alalım. Ford, e, Ford bayilerinde var bunların cıvataları. Bütün cıvataları var. Alalım takalım ustacığım. Ne gerek var ya? Bu kadar sıkıntı şarıldamaya. Araba senteden atlamış. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Herkes işini güvenli, güzel, özverili yapsın arkadaşlar. Böyle işçilik olmaz.